Yarın ölür gideriz. Öleceğiz ya. Ha, ne olacak? Ne olacak? 2 metreküp mezara gömecekler değil mi? Ve musallada Hoca Efendi Cumhurbaşkanı niyetine demeyecek. Her kişi niyetine diyecek. Değil mi? Ondan sonra nasıl bilirdiniz diyecek. Ve bizim için Baki'nin dediği, baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer diyor ya. İşte şu yaptıklarımız elhamdülillah bunun nesidir? Bir vesilesidir. Ha, bu eserler görüldükçe diyecekler ki ya bir gün bu ülkeden bir cumhurbaşkanı geldi geçti. Arkadaşlarıyla beraber güzel çalışmalar yaptılar. İşte bu köprüleri onlar yaptılar. Bu okulları onlar yaptılar. Bu hastaneleri onlar yaptılar. Bu yolları onlar yaptılar. Bu havaalanlarını onlar yaptılar. E bunu desinler yeter bizim için.